Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Havalar çok sıcak. Şöyle ağır yemekler istemiyor insanın canı. Bugün sizlere böyle benim yaptığım usulden çok güzel bir biber dolması tarifim olacak. Hem de zeytinyağlı biber dolması yapacağız. Yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağımız vardı. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar da dolmalık fıstığımı içerisine koydum. Şöyle tenceremin içerisine fıstıklarım renk alana kadar kavurma işlemimi gerçekleştireceğim. Biber dolması benim en sevdiğim yemeklerden bir tanesidir. Sizlerin nasıl bilmiyorum ama gerçekten çok severek tüketiyoruz. Şöyle birazcık daha renk almasını sağlayacağım. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar üzerine 2 tane orta boy doğramış olduğum soğanlarımı dökeceğim. Soğanlarım küçük değildi. Eğer küçükseler 3 tane yapın. Çünkü böyle bol soğanlısı güzel oluyor zeytinyağlının. Yine soğanlarımı da çok fazla öldürmeden, çok diri bırakmadan şöyle hafif karamelize olana kadar, kıvama gelene kadar kavurma işlemimi gerçekleştireceğim. Yemek yaparken yani soğanın o kıvamı çok önemli arkadaşlar. Yemeğinize gerçekten çok daha lezzet katıyor. Orası çok önemli. Yani çiğ bırakmayın. Çok fazla öldürmeyin ama şöyle soğanın karamelize olma noktasında bırakırsanız o yemek çok lezzetine lezzet katarsınız. Evet, şimdi gördüğünüz gibi gayet güzel. Ben her zaman söylediğim gibi kırmızı pul biberi yemeğin sonunda eklemiyorum. Yemeğe soğanı her yemekte öyle yapıyorum. Böyle soğanı kavrulurken katıyorum, ekliyorum. Neden? Çünkü biberin tadını ve rengini soğanla birlikte, yağla birlikte ortaya çıkarmasını sağlıyorum. Diğer türlü eklemenizin çok sadece acı tattan başka bir lezzeti olmayacaktır. O yüzden mutlaka buna dikkat edin. Erkenden böyle kavurma işleminde mutlaka kırmızı pul biberinizi ekleyin. Şimdi arkadaşlar 1,5 su bardağı yıkamış olduğum pirinçlerim vardı. Bardak ölçümü de videomun alt kısmına malzeme listesiyle beraber yazacağım, bakabilirsiniz. 1,5 su bardağı yeterli gelecektir. Çünkü aynı tencerede yapacağım biber dolmamı. Şöyle tuzunu da ekledikten sonra biraz kavuruyorum ben. Yani çok şey yapmıyorum. Yaklaşık böyle 3-4 dakika kadar pirinçle bu karışımımı kavuruyorum.
Kavrulma işlemi bittikten sonra arkadaşlar şöyle 1 su bardağı kadar yani 1 su bardağı, 1,5 su bardağına yakın kadar su ekleyebilirsiniz ama 1 su bardağı yeterli gelecektir. Şöyle üzerine bolca nane, baharatını tamamen damak zevkinize göre yapın. Karabiber, nane, karabiber, biraz yeni bahar ve kuş üzümlerini ekledikten sonra tekrar karıştıracağım. Yani şimdi ben Rize'de yaşıyorum. Hani ben bizim kullandığımız baharatları kullanıyorum ama mutlaka bu videomu izleyen çok farklı yörelerden arkadaşlarımız da vardır. Sizler neler ekliyorsunuz? Hangi baharatları kullanıyorsunuz? Olmazsa olmaz bir tatlı kaşığı da şekerimi ekledikten sonra suyunu zaten kavurma aşamasında hemen çekiyor arkadaşlar. Şöyle birazcık daha suyunu çektikten sonra dolduracağım. Evet, farklı hangi yörelerden beni takip ediyorsunuz? Onları yazmanızı istiyorum yorum bölümüne arkadaşlar. Sonra hangi baharatları kullanıyorsunuz? Hani ben de sizlerden öğrenmiş olayım bir şeyler. Dolmalarda farklı baharat kullanıyor musunuz veya kullanıyorsanız ne kullanıyorsunuz? Onları yazmanızı rica edeceğim sizlerden. Ve bir de çok merak ediyorum gerçekten. Hani hangi ilden takip ettiğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Mutlaka soruların hepsine cevap yazacağım tek tek. Sorularınızı bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi dolma biberlerimizi yıkadım, ayıkladım ve mutlaka böyle ters döndürdükten sonra bıçağın ucuyla birkaç delik atıyorum ben dolma biberin altına. O şekilde daha da güzel oluyor. Özellikle yeni evlenen genç kardeşlerimiz oluyor, öğrenci kardeşlerimiz oluyor. Yemek yapmayı yeni öğrenmeye başlayan kardeşlerimiz oluyor. Şimdi ben çok anlatıyorum, böyle konuşuyorum. Bir bölüm arkadaş da çok konuştuğumu söylüyor videolarda yemek anlatırken ama inanın o kadar mesaj geliyor ki Emine abla ne olur tam anlatın, tam ayrıntılı anlatın, her şeyi anlatın, yeni öğreniyorum diye. Herkesi düşünerekten bu şekilde anlatıyorum ama <laughs> dikkat edeceğim yani. Biberlerinizin arkadaşlar büyüklüğüne küçüklüğüne göre benim biberlerim orta boy. Hani daha küçük dolma biberleriniz olursa sayıyı çoğaltabilirsiniz. Yani daha malzemeye ekleme yapmayabilirsiniz. Daha çok çok büyük bir yemek için veya misafir daveti için yapacaksanız bu şekilde malzeme listesini de birebir iki katına çıkartabilirsiniz. Yağını da tamamen zevkinize göre, hani böyle çok yağlı sevmeyenler daha az kullanabilir, biraz daha çok kullanabilir ama ben her zaman sizlere ortalama tarif veriyorum ki şey olsun, bu şekilde olsun diye.
Evet, son dolmamın da üzerlerine domateslerimi koyduktan sonra arkadaşlar şöyle iyice sıkıştıralım ve dolmalarım tamam. Şimdi burada en önemli püf nokta ne arkadaşlar? Dolmalar normalde bu şekilde ben salça koymuyorum suyuna. Normalde bu şekilde de suyu koyup pişirebilirim ama olmazsa olmaz. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirmek ve inanın hani belki ilk defa duyacaksınız. Belki sizler de bu şekilde yapıyorsunuz bilmiyorum ama mutlaka kayısı ekleyin. İnanılmaz lezzetli oluyor. Hani o tadı, kıvamı, o verdiği lezzet inanılmaz gerçekten güzel oluyor. Ekleyin arkadaşlar, hak vereceksiniz. Şöyle biraz da üzerine tuz serptikten sonra şöyle hafif hafif su serpiyorum. Suyu birden koymuyorum çünkü dolmaların içine akmasını istemiyorum. Şöyle eşit olsun diye. Yani 2 su bardağı kadar arkadaşlar su ekledim. Ama şöyle söyleyeyim size. Dolma biberlerinizin tencerenizin yarısı kadar olsun. Yani çok fazla olmasın, çok da az olmasın. Biberlerinizin yarısına kadar su. Ben yarısına kadar su koydum ve bu şekilde oldu. Ve gördüğünüz gibi de çok da güzel pişiyorlar şimdi. Ocağın altını kıstım, kısık ateşte pişirdim. Arkadaşlar yaklaşık yarım saat sonra dolma biberlerimi tekrar bir fırına veriyorum. Mutlaka fırına veriyorum. Fırına verdikten sonra çıkartıyorum. Çok fazla bekletmiyorum. Bir 15 dakika kadar sıcak fırına veriyorum. Üzerinin kabukları böyle biraz daha yumuşasın diye vermeyebilirsiniz. Ama verseniz çok daha lezzetli olur. Evet, dolmamızın son hali bu şekilde. Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum ve nereden gördüğünüzü, hangi şehirde yaşadığınızı bana bildirmenizi istiyorum. Yeni bir tarifle yarın tekrar görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.